Hadi çık anneciğim yatağından. Hadi çık bir tanem yatağından. Aferin benim kızıma. Alkış. Tekrar gir yatağına yat. Tekrar gir yatağına yat hadi. Yat yatağına tekrar. Heh. Hadi bebeğim. Hadi dikkatli dikkatli anneciğim. Hı. Aferin sana. Hadi yatağına. Hadi kocaman yatağına. Aferin benim bir taneme. Alkış Ela'ya. Alkış kızıma. Alkış. Öpücük. Muah yap. Muah yap bir de. Ela muah yap. Muah. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ela çık şimdi yatağından. Ela. Ela. Ela çık yatağından hadi. Ela. Heh, koy onu anneciğim oraya. Bir çık yatağından gel benim yanıma. Tamam gel benim yanıma. Ben gidiyorum. Gel benim yanıma. Gel benim yanıma bir tane. Hadi gel benim yanıma. Hadi hoşça kal o zaman. Ben gidiyorum, sen gelirsin, tamam mı? Geliyor musun? Hadi bay bay. Ben gidiyorum o zaman. Hoşça kal anneciğim. Görüşürüz güzelim. Bay bay. Aa, göründü. Hadi gel. Hadi gel gidelim. Cadı ya. Ah kapıcık gitti. Hadi gel. Hadi gidelim mutfağa gidelim. Tamam. Gel güzelim. Hadi bay bay. Hadi gel. Hadi gel anneciğim gidelim. Ne de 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 de. Hadi gel. Hadi aferin benim güzelime. Hadi gel. Hadi gel anneciğim. Aferin benim kızıma. Hadi gidelim anneciğim. Gel tut elimden gidelim. Hadi in bir tanem aşağıya. İyi, ben gittim Ela'cığım. Hoşça kal. Bay bay. Aferin sana.